Dostlarım, artık karşılıklı oturup konuşabiliriz ama her şeyden önce Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sabah arkadaşlarımla birlikte spora, yürüyüşe çıktık. Bir anda karar verdik. Hatta bunu dün konuştuk sanırım. Dün konuştuk ve bugün hemen uygulama kararı aldık. Gerçekten çok iyi oldu. Saat şu an 11 ya da 11.30 ve şimdiden 12.000 13.000 adım attım. Kendimi biraz yorgun, biraz da çok iyi hissediyorum. Şimdi ilk önce yökdil için deneme çözmem gerekiyor. Moda Dil Yayınları'nın kitaplarını aldım. Bunları çözeceğim. Onun sonrasında okula gitmem gerekiyor. Şu anda restoratif diş tedavisi bölümünde staj yapıyorum. Yani size en basit şekilde dolgu yapılan bölümde staj yapıyorum. Koronavirüs aşısının ikinci dozunu olmaya gideceğiz birlikte. Hatta ondan daha sonrasında da bugün sanırım dershanem var. Hafta sonu da dershanem var. Hem bu süreci sizlere göstermek istiyorum çünkü nasıl olduğunu merak ediyordunuz DUS dershanelerinin. Şimdi sizlere anlattığım gibi ilk önce deneme çözeceğim ve denemeyi çözerken de bir tane uygulamayı kullanacağım. Bu uygulamadan da sizlere kısa kısa bahsetmek istiyorum çünkü gerçekten hayat kurtarıcı bir uygulama. Uygulamanın adı Noxocean. Uygulamayı da ücretsiz bir şekilde hem Play Store'dan hem de App Store'dan hemen indirebilirsiniz. Uygulama aslında odaklandıkça size bir sualtı şehri oluşturuyor. Bu sayede biraz da işlemleri oyunlaştırmış oluyorsunuz. Uygulamanın içinde 3 tane mod bulunuyor odaklanmanızı sağlayacak. Birincisi normal mod. Bu modda 2 saate kadar odaklanmanız mümkün dostlarım. Uygulama içindeyken de başka uygulamalara geçiş yapabiliyorsunuz. Bu geçiş sizin odaklanma sürenizi etkilemiyor. İkincisi de derin mod. Yine ilk moddaki gibi 2 saate kadar odaklanabiliyorsunuz. Uygulamanın içindeyken diğer uygulamalara giremiyorsunuz. Yani dikkat dağıtıcı ögeleri bir anlamda uzaklaştırmış oluyorsunuz. Eğer siz bu odaklanma içindeyken başka bir uygulamaya geçerseniz de oluşturacağınız bina yıkık bir şekilde sizin sualtı şehrinizde görünüyor. Üçüncü ve son anlatacağım mod da aşırı mod. Gerçekten böyle uzun süre ders çalışmak isteyenler için birebir. 6 saate kadar odaklanabiliyorsunuz bu modda. Telefonunuzu masanızın üzerine ters çeviriyorsunuz ve telefonu düz bir konuma tekrar getirdiğinizde odaklanmanız son bulmuş oluyor. Ve şöyle bir motive edici yanı daha var. Siz odaklanırken sizle birlikte kaç kişi daha odaklanıyor bunu gösteriyor. Ve içinde çalışma odaları da bulunuyor. Gerçekten dostlarım işinize çok yarayacağını düşünüyorum.
Uygulamayı indirmek ve incelemek isterseniz hemen aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Ben hemen denememi çözeyim dostlarım. Daha sonra sizlerle birlikte oluruz. Bu arada aranızda YÖKDİL'e çalışanlar varsa da bu Moda Dil Yayınları'nın denemelerinin ilkini dün çözmeye başladım ve gerçekten aşırı beğendim. İçinde çözümlü olarak konu anlatımları da bulunuyor. YÖKDİL'e çalışanlar aklınızda bulunsun. Bayağı iyi bence. Bu arada dostlarım bakın ben ne buldum. Bugün yürüyüşten geri dönerken eve öğrendim ki Rossmann'da kombucha satılıyormuş. O yüzden hemen aldım. Hatta markası da size de söyleyeyim. Shaman Secret. Böyle bu kocaman şişesi, yani 750 mililitresi 45 liraydı. Fiyatı da uygun. Hemen birlikte deneyelim istedim. Şu an saat 12. Okula bir minik geç kalabilirim ama bunu çok merak ediyorum. Hemen deneyeceğim. Normalde sabah aç karnına içilmesi öneriliyor ama bunu yeni aldığım için hemen merak ediyorum ve denemek istiyorum. Bayağı iyi. Bu Cherry Love. Çok iyi. Önerildi şu anda size bu. Önerildi. Elimi kestim ya.
Clever moments, come rest on me now. I'm trying to catch them. It's like a field of butterflies.
Dostlarım şu anda aşı oldum, bekliyorum. Böyle bir 15-20 dakika bekleme süresi var ya. Kadın nasıl batırdı burada mı bilmiyorum. Ay nasıl batırdı, nasıl acıttı canımı Allah'ım. Zaten böyle aşı olmadan önce kolum ağrımaya başladı. Evde görüşelim mi? Görüşelim. Eve geldim, yemeğimi yedim. Ondan sonra öyle güzel uyumuşum ki aman Allah'ım. Şu an aşırı dinç uyandım. Gerçekten çok mutluyum. Böyle aşı olduktan sonra psikolojik mi bilmiyorum ama yoruluyorum ya. Aşı olmak bence çok yorucu bir olay ya da sabah attığım 20.000 adım da bunun sorumlusu olabilir. Şu an bir ağrım falan da olmadı. O yüzden mutluyum. Normalde iki tane arkadaşımla konuştuğumda ikisinde de ilk dozda ağrı olmayıp bu dozda çok ağrı olmuş. Benim ilk dozda biraz aşının etrafında böyle yayılım yayılım bir ağrı olur. Nasıl çirkin <laughs> anlattım. Öyle ağrılarım oluyordu ama bunda şimdilik hiçbir şey yok. Yine sabah yaptığım gibi YÖkDİL denemesi çözmeye devam edeceğim. Çünkü YÖKDİL'e çok az süre kaldı ve Batuzai hala bir tık başarısız, bir tık daha başarıya ihtiyacı var. Tarihleri karıştırmışım ya. 28 Şubat'taki sınav bizimmiş. Ben 28 Mart sanıyordum. İki tane deneme çözeyim, daha sonra kitap okumak istiyorum. Çünkü yarın dershanem var. Yine birlikteyiz. Çünkü bugün çok fazla görüntü kaydedemediğim için kendimi bir minik, bir minik kötü hissediyorum. Yarın da DUS dershanem var. Saat 8.30'da başlayıp büyük ihtimalle akşam 5.30'da falan bitecek. Tüm gün birlikte olalım, tüm gün acımı birlikte yaşayalım istiyorum. Öyle. Evet öyle. <laughs> Ben bir ilk denememi çözeyim. Bir nasılım yoklayayım kendime. Daha sonra ikinci denemeye başlarken hem birlikte konuşuruz, nasıl olduğumu bir durumumu anlatırım. Sizlerle konuşmaya ihtiyacım varmış gibi hissediyorum.
Bir değil tam iki deneme çözdüm. Çünkü ilk denememin sonucu iyi olunca dedim ki niye bir tane daha çözmüyorum. Kendimi gaza getirdim ve yine iyi olduğunu varsayabileceğimiz bir sonuç aldım. Aslında dostlarım en başından beri izlediğim yolu izlemiş oluyorum. Hani bir ara kelime falan ezberliyordum ya, böyle deneme çözmek çok daha etkin bir yöntem oldu. Çünkü hem böyle paragrafları falan görmüş oluyorum, soru türlerini görmüş oluyorum. Hem kelime bilgimi test ediyorum hem de bu şekilde gramer bilgimi test ediyorum. Bilmediğim kelimeleri sınav sonrasında şunun şöyle çözümleri var. Oradan bakıp buraya ekliyorum. Doğru da yapsam, yanlış da yapsam hepsine bakmak istiyorum. Daha sonra hiç bilmediğim kelimeleri yine buraya not ediyorum ki sınavdan önce bakıp kontrol edebileyim. Şimdi sonuçlarıma gelirsek bunu hem sizi motive etmek için göstereceğim. Mesela ilk şeyime bakar mısınız? 10 doğru yapmışım 20 soruda. İkincisi 12 doğru 8 yanlışmış. Üçüncüsü yaptığım en iyi şeydi, en iyi denemeydi. 15 doğru 5 yanlış yapmışım. Bundan sonraki de 14 doğru 6 yanlış. Bu arada şu an 6 çizili görüyorsunuz ya bunları. Normalde asla çizmem, sınavda da çizmem. Çünkü insanlar falan rahatsız olur. Bunu öylesine canım istedi. Kitap böyle daha dolu görünsün istedim. Hadi şimdi diğer odama gidelim. Yatak odama gidelim. Hem biraz müzik dinlemek istiyorum. Yeni bir plak aldım. Dün söylemiştim zaten. Dünkü videomda söylemiştim zaten bunu sizde. O geldi. Biraz huzurlu huzurlu müzik dinleyeyim. Biraz da kitap okuyayım. Yeni bir kitaba başladım. Güzel gidiyordu. Onu okuyalım. Zaten yarın 8'de uyanmam gerekiyor. Lanet olsun. Olsun be. Kimi kandırıyorum ki? Yok olmasın ya. Uyanmak istemiyorum.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know.
Günaydın, yani sanırım günaydın. Çünkü bugün dediğim gibi sizlere 8'de uyanmam gerekiyordu. 8.30'da dershanem vardı ama ben 10'da uyandım. Niye bilmiyorum. Dün çok yorulmuştum. Dün aşı olmuştum. Bence bu mükemmel bir bahane geç uyanmak için. O yüzden geç uyandım. Şu an dersimi dinliyorum. Şu an ara verdik galiba, emin değilim. Biyokimya dersimiz var. Yani şu kitabı 2 günde bitiriyorlar. Kitabın kaç sayfa olduğu önemli değil. İster 100 sayfa olsun, ister 500 sayfa olsun. 2 günde bitiyor. Normalde bir hafta aralıklı oluyor. Bir hafta dershane var, bir hafta sonu, bir hafta yok, bir hafta var. Online oluyor gördüğünüz gibi o da. Bu gayet güzel. Çok memnunum bu durumdan. Sabah bir kargo geldi. Ne olduğunu bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum. Bunu da dersim bitsin beraber açalım.
Çiftlik gidiyoruz ya.
Hala ders varmış bu arada.
Muhteşem bir
<laughs> Peki çay bardağımın mükemmel oluşu. Geçen gün bunu Migros'ta gördüm. Üzerinde Friends baskısı olan her şeye düşüyorum. Bir de kaliteli bir baskı olunca. Çok iyi, 5 liraya falan aldım bir de. Şimdi de 5 dakika ara verdik. Saat 11.21. Sonra da 12.30'da öğle arası vereceğiz. Bir saat falan sanırım. Şimdi bile yoruldum ben. 8.30'da uyansam. Aradayız şu anda. Ben de oturdum ve kargomu açacağım. Burası da resmi kargo açma köşemiz oldu bence. Aldığım her şeyi burada açıyorum. Ne dersiniz? Ve ne olduğunu bilmiyorum diyordum ya. Burada koskoca plak kutusu yazıyormuş. Yani ne olabilir acaba?
Bu albüme bayılıyorum zaten. Shawn Mendes'in ikinci albümü. Zaten o da Shawn Mendes adı. Böyle şarkıları da şöyle göstereyim size. Dinlenmeye hemen bir koşulsun mu? Ben bir alışveriş dehasıyım bence. Ne dersiniz?
Just take her home and you'll feel better.
Böyle iki tane albümüm olmuş oldu ve gerçekten aşırı mutluyum şu anda. Umarım en kısa sürede artar bunların sayısı da. Şu an şey yapıyorum. Dersim bitti bu arada. Şimdi Instagram'dan bir soru cevap etkinliği oluşturdum. YouTube'dan yapmıştık ya geçen hafta soru cevap. Orada sorusu cevaplanmayanlar için Instagram'dan cevaplamak istedim. Onu yaptım. Böyle soya sütü falan içtim hatta. Yine iki günü birlikte geçirdik diyebiliriz. Yarın da aynı tempoda dershanem devam edecek. O zaman kendinize çok iyi bakın bir dahaki videolara kadar. Umarım iki gün arka arkaya video atmam hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.